Hepinize selamlar, saygılar. Nur Şah ötemiz sonsuz. Ekranlarını yeni açan dostlar. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Ve şu an sürekli olarak yeni katılımcılarımız var. Bazılarımız ekranlarını yeni açtı. Ekranlarını yeni açan tüm dostlar. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Arkadaşlar, size şu an bir duyurumu yapmak üzere canlı yayınımı açtım. on bir Nisan iki bin yirmi Cumartesi. Yani üç gün sonra online eğitim vereceğim. Online eğitim sabah on birde başlayacak. Akşamüstü on sekizde bitecek. Sizler şimdi tam evlerinizde oturmuşken Muğla'da, Kars'ta, Hakkari'de, Edirne'de, Antalya'da, Samsun'da, İzmir'de, Erzurum'da, Ankara'da, Kore'de, Peru'da, Kanada'da, Avustralya'da, dünyanın neresinde olursanız olun, hepiniz aynı anda aynı sınıfta eğitim alacaksınız. Zoom programı üzerinden eğitim yapacağım. on birde başlayıp on sekizde bitecek olan eğitimde birinci modülümüzü tamamlayacağız. Ve on iki Nisan iki bin yirmi Pazar, yani dört gün sonra ikinci modülü yapacağız. O da on birde başlayıp on sekizde bitecek. Zoom programı üzerinden yapacağız. Zoom sınıfımıza kaç kişi katılırsa hepsi baş tacımız.
Birinci gün kuantum evreni tanıtacağım. İkinci gün Nuruşah ötesi enerjiyi tanıtacağım. Hani görüyorsunuz ya, Facebook canlı yayınında skolyozu iki üç dakikada düzeltiyoruz. Kistleri, nodülleri, kanserli dokuları birkaç dakikada, bazen birkaç saniyede yok ediyorum. İşte bunu nasıl yaptığımı sizlere öğreteceğim ve sizler de bunları yapabilir hale geleceksiniz. O zaman şimdi hemen asistanım Emiş İspir'i arayın. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Kayıt ve bilgi için asistanım Emiş İspir. Telefon numarası sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Haydi. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Şu an ekranlarını yeni açan dostlar oldu. Bir kez daha anlatayım. Tüm evrene Refik Korkmaz eğitimlerini vermek üzere yola çıktım. Bugünden itibaren eğitimlerimi yüz yüze vermeye son verdim. Eğitimlerimi artık online vereceğim. on bir Nisan Cumartesi, on iki Nisan Pazar, yani üç gün sonra Refik Korkmaz birinci modülü, dört gün sonra Refik Korkmaz eğitimleri ikinci modülünü vereceğim. Refik Korkmaz birinci modülü sabah on birde başlayıp akşam on sekizde bitecek. İkinci modül de sabah on birde başlayıp akşam on sekizde bitecek. Sizler evlerinizde, bilgisayarınızın, telefonunuzun başında Zoom programından online'a katılacaksınız. Tüm dünyayı şaşkınlık veren bu benim yaptıklarımı sizler de yapabilecek ve benim ömrüm boyunca öğrendiklerimi siz iki günde öğreneceksiniz. Peki iki günde eğitiminiz bitti. Size sertifika vereceğiz. Siz hem birinci modülü hem ikinci modülü verme hakkına kavuşacaksınız. İki gün bittikten sonra sizi ben eğitim gruplarından çıkarmayacağım. Bugüne kadar yedi yüz elli tane eğitim verdim ya, onun tamamını izlemenizi sağlayacağım. Bugünden sonra dünyanın neresinde eğitim verirsem vereyim, bütün online eğitimlerimin hepsini de evinizden oturup izleyin.
Yani bir ömür eğitim alın. Geçmişin yedi yüz elli eğitimini, geleceğin binlerce eğitimini izlerken zerre kadar kuruş para ödemeyin. Haydi. Bu cumartesine kaç gün kaldı? Üç gün. Hemen şimdi asistanım Emiş İspir arayın. Dünya tarihinin en büyük eğitimine katılın. Başka ne söyleyebilirim ki? Valla anlayan şu gökyüzündeki buluttaki zümrüt ankadan anlar, benim hiçbir şey söylememe gerek yok. Ve anlayan şu zat-ı muhteşemin zümrüt anka'nın ağzından çıkanları söylediğini anlar. Daha ben ne diyeyim? Nuru Şah, Nuru Şah, Nuru Şah. Haydi. Asistanım Emiş İspir arayın sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. İki günde online eğitiminizi tamamlayalım. Sonra yedi yüz elli eğitimi izleyin. Sonra gelecekteki eğitimleri izleyin. Anka'yı Nuruşah öte guyem, ne desem laf değil. Çarh ile söyleşemem, ayinesi saf değil.